Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy A elli S M A beş yüz beş F modelin ekran değişimini yapacağım. Arkadaşlar tamirde e, servis orijinali çıtalı ekran kullanacağım. Bu gibi modellerde ben teknik servisimde kesinlikle yan sanayi ekran değişimi yapmıyorum, bulaşmıyorum. Cep telefonu tamiri ile alakalı destek almak isterseniz de ekran değişimi olur, soket değişimi olur, anakart tamiri ve benzeri herhangi bir konu olur arkadaşlar. Birebir servis orijinali yedek parça kullanıyorum. Bu noktada hani ekranlarda, soketlerde vesaire yan sanayiye kesinlikle girmiyorum. Hani onun dışında tabii ki bazı düşük modellerde dokunmatik vesaire bunlarda yan sanayi kullanabiliyorum, onu belirteyim ama dediğim gibi yani böyle Samsung Galaxy A elli, A altmış, A yetmiş, A on, A on iki, A otuz vesaire kesinlikle arkadaşlar yan sanayi yedek parça kullanmıyorum. Bununla alakalı çalışmak, teknik destek almak isterseniz de video açıklamasını Instagram'a bırakacağım arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden bana ulaşarak arkadaşlar cihazınızın durumu ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Yine dediğim gibi İstanbul'dayım ben, Ataşehir'deyim. Tamir ederek gelebilirsiniz. Cihazınızı İstanbul dışından da olabilir, İstanbul içinden olabilir. Kargo ile yollayabilirsiniz. Her türlü destek veriyorum arkadaşlar, bilginiz olsun.
Arkadaşlar cep telefonu tamirinizi yetkili serviste tamir ettirin, özel serviste tamir ettirin, hiç fark etmez. Yani imkanınız varsa mutlaka orijinal yedek parça takılmasını talep edin. Yani ben örnek veriyorum, böyle Samsung A elli gibi bir cihazda Hani müşterime, misafirime artık neyse kesinlikle şunu söylüyorum. Hani yan sanayi isteseniz de değiştirmem. Orijinali var. Çünkü onun bir geri dönüşü de oluyor. Yan sanayi ekranı daha uygun fiyata taktırabiliyorsunuz. İşinizi gördürebiliyorsunuz ama hani kullanımdan bir şey alamıyorsunuz. Randıman alamıyorsunuz.